Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir aradayız. Size yine birbirinden güzel masallar hazırladım. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum. O zaman şimdi güzelce arkamıza yaslanalım. Çünkü bugün sizin için seçtiğim masalın ismi İyi Yürekli Eşek. Evet. Bir varmış bir yokmuş. Bol bol süt içenlerin kentinde bir sütçüyle eşeği yaşarmış. Sütçü çıkarını iyi bilen, çalışkan, gayretli ve kurnaz bir adammış. Sabahları gün ağarmadan uyanır, gider eşeğini uyandırır, neşeli türkülerle onu hazırlarmış. Güneş şimdi doğmadan dostum benim gel uyan, kazanır daima çalışan. Dostum benim gel uyan. Uykusunu bir türlü alamayan eşeğinin gönlünü almak için çeşitli komiklilikler yapar, ona şeker verir, sağrısını sıvazlarmış. Eşek bu ya, eşekliğin nereden belli olacak? İsteksiz isteksiz bir iki anırırmış. Uykusunu dağıtmak için gözlerini oldukça ovarmış. Ancak karnı bir güzel doyduktan sonra keyfi yerine gelirmiş. O da başlarmış sahibiyle beraber türkü söylemeye. Sabah erken kalkmalı, işimize bakmalı, öğlen vakti olmadan şu sütleri satmalı. Öyle bir gayretlenirmiş ki eşekçik, sırtına yüklenen süt düğümlerini bile ağırlığını duymaz olurmuş. İki çalışkan arkadaş, horozlar kukkuriku diye bağırmadan beklerler, ınga ınga diye ağlamadan yola çıkarlar, evlere süt dağıtırlarmış. Süt, sütçü! Eşek de sahibinden geri kalır mı? Başlarmış bağırmaya. Ay, ay. Böylece sahibiyle beraber süt satarmış eşekçik. Akşamlara kadar yorulmak nedir bilmezmiş. Sahibinin cepleri parayla doldukça bir sevinir bir sevinirmiş ki sormayın. Her akşam yatarken yarın olsa da işe çıksak sahibimin cepleri yine parayla dolsa diye güzel güzel düşünürmüş. Boğaz tokluğuna çalışmaktan, sahibini mutlu etmekten başka bir şey akıl etmezmiş zavallıcık. Süt, sütçü, haydi sütçü düz geldi derken çalışmalarının karşılığını görmüş sütçü. Zengin olmuş. Adamlar tutmuş, sütçülüğü çıkmaya başarmışlar. Özür dilerim. Adamlar tutmuş, sütçülüğe çıkmaya bırakmış. Sütçülüğe çıkmayı. Zengin olmuş.
Adamlar tutmuş, sütçülüğe çıkmayı bırakmış. Eşek bu duruma üzülmüş tabii. Üzülmüş ama elden ne gelir? Katlanmış çaresiz. Asık suratlı bir adamla satışa çıkarken isteksiz isteksiz yürür, eski günlerini böyle acı acı hatırlarmış ve anırırmış. Ey gidi günler ey, ne mutluyduk o günlerde. Cepte ağırlığımızca paramız, altın yaldızlı koltuğumuz yoktu ama neşemiz, dostluğumuz vardı. Birbirimize sevgimiz vardı, gülen yüzümüz vardı, türkülerimiz vardı, yarınlara bekleyişimiz vardı. Canım, her şeyimiz vardı işte. Zengin oldukça gülmesini unutan asıl sahibi artık ne kendisini arar ne de hal hatır sorarmış. Bu vefasızlık iyi yürekli eşeğe pek bir dokunmuş. Öyle ki gün geçtikçe sararıp solmaya, zayıflamaya başlamış. İnsan o sıkıntılı günlerden sadık arkadaşını, dert ortağını, türkü arkadaşını unutur mu? Bir türlü, bir türlü kabullenemiyormuş bunu. Derken sıskalıktan kaburgaları birbirine geçer olmuş hayvancığın. O kadar zayıflamış yani. Değil sabahtan akşama kadar dolaşmak. Ayağını bile kımıldatamaz olmuş bizim eşek. Dünya hali bu ya, hastalık. Düşkünlük olmaz mı? Olmuş. Ama asık suratlı adam aman zaman dinleyecek soyundan değilmiş. Eşek kırılıp döküldükçe, acıma dinlendikçe basarmış tekmeyi. Sen misin tembellik eden diye. Üstelik ağır sözler söylemiş. Seni ucuz hayvan seni. Demek bütün niyetin sahibini iflas ettirmek. Hadi öyle kurtulalım bari. <gasps> Aman zaman bilmeyene hal hatır anlatmak ne mümkün. İki gözü iki çeşme öksürüp aksırıp derdini kimseye anlatamadan bir köşeye çekilmiş kara yazgılı hayvan. Asık suratlı adam dayaklar yetmezmiş gibi tutmuş, eşeği sahibine şikayet etmiş. Aman efendim ne uyuz hayvan bu. Üstelik her gün hasta. Naz ediyor ama kime? Böyleleri her zaman zarar verir sahibine. Bana kalırsa çalışmayana ekmek olmamalı. Satalım, başımızdan atalım gitsin. Parasına para katmaktan başka hiçbir şey düşünmeyen sahibi eskisi kadar düşünceli, iyi huylu değilmiş maalesef. Üstelik bir sinirliymiş, bir sinirliymiş ki sormayın. Ne söylense bağırır çağırırmış. Adamı dinledikten sonra iri iri açılmış gözleri. Ne demek demiş. Benim evimde para kazanmadan yan gelip yatmak ha, olmaz öyle şey. İşine gelmiyorsa defolsun. Biz kimsenin bedava bakıcısı değiliz demiş. Zavallı hasta. Zavallı hasta eşek pencerenin altında sahibinin bu sözlerini duyunca yüreğine inecekmiş neredeyse. Yok vallahi kalmam burada. Bu kadar vefasızlık sığmaz benim aklıma demiş kendi kendine. Üzerinden güğümleri atıp ormana doğru kaçmış. Allah bir kapıyı kaparsa bir kapıyı açar elbet. Eşek gözyaşları içinde söylene söylene yürüye dursun, yolda ufacık bir torbayı bile taşımayan ihtiyar bir çiftçiye rastlamış.
Hani insanlara bir daha yanaşmayacağına dair söz vermiş kendine ama yufka yüreği dayanamamış yine de. Kendi hastalığını, halsizliğini unutup seslenmiş yaşlı amcaya. Çiftçi baba, çiftçi baba, istersen torbanı yükle sırtıma. Kaldıracak halin yok belli. Sana yardım edebilirim belki. Çiftçi o kadar sevinmiş ki hayvanın boynuna sarılmış. Torbayı sırtına atmış. Eşek kardeş, seni Allah gönderdi. Sağ olasın. Ama sen de ne kadar zayıfsın. Üstelik soluyorsun, titriyorsun. Besbelli hastasın. Ama yine de ben senden daha hasta ve dermansızım. İki bitkin yolcu konuşa konuşa bir kulübeye gelmişler. İhtiyar sırtından torbayı indirirken eşeğe teşekkür etmiş. Buyur demiş, biraz dinlen. Belli ki gideceğin yol uzundur. Eşek üzüntüyle kafasını sallamış. Gideceğim yer yok ki. Ya evin barkın? Yok yok. Eşin dostun? Yok dedim ya. Başlamış başından geçenleri birer birer anlatmaya. Sözlerini bitirirken Allah kimseyi benim gibi düşürmesin demiş. Artık bundan sonra bir köşeye çekilip ölümümü bekleyeceğim. Kafasını uzun uzun kaşımış sevimli ihtiyarcık. Doğrusu sevgili eşek demiş. Hikayen pek acıklı. Ne yaparsın? Dünyanın hali bu. Belki sen de fazla duygulusun. Bir dostun seni terk etti diye bu dünyayı terk etmeye değer mi? Gel burada kal. Yemeğime ortak ol. Kıt kıt kanaat geçinir gideriz. Üstelik biz seninle arkadaş değil miyiz demiş. Pek sevinmiş bizim eşek. Yüreğine su serpilmiş. Mutlulukla böyle ihtiyarın evine yerleşmiş. Neşeli günler yaşamaya başlamışlar. Günler ayları, aylar yılları kovalamış. Bir gün kentteki zengin sütçünün tüm mal varlığını kaybettiği, yorgan düşek hasta düştüğü haberi ortalığı yayılmış. İhtiyar, sana ettiğini buldu demiş eşeğe. Ama eşeğin yüreği acıyla burkulmuş. Sormuş, soruşturmuş. Eski sahibine kimsenin bakmadığını, pek zavallı bir durumda son günlerini saydığını öğrenmiş. Ne de olsa eski dost, varayım, helalleşeyim, bir yararım dokunur mu sorayım demiş. Yola düşmüş. Ölüm döşeğinde bulmuş eski sahibini, gitmiş öpmüş ellerini. Sahibi önce tanıyamamış. Ama dikkatlice bakınca sevinçle boynuna atlamış. Gel benim eski dostum, şu zavallı sahibini bağışla. Anladık ki arkadaşlık, dostluk parayla ölçülmemeli. Doğrusu sen eşekliğinle iyi bir ders verdin bana. Yalvarırım sana yaptıkların için beni bağışla demiş ve ruhunu teslim etmiş. İnce duygulu eşek sahibinin başından uzun süre ağlamış. Son görevlerini de yerine getirdikten sonra çiftçinin yanına dönmüş. İhtiyar çiftçi onu sevgiyle karşılamış ve demiş ki: Sevgili dostum, hoş geldin. Doğrusu soyluğunun gözlerimi yaşartıyor.
Doğrusu soyluğun gözlerimi yaşartıyor. Başkası olsa gitmezdi. Oysa sen başkalarından çok değişiksin. Böyle hiçbir karşılık beklemeden sevmek ve yardımcı olmak ne güzel. Artık bu güzel oyunu öğrendim ya. Malım, mülküm, varım yoğum senindir. Var bildiğin gibi yaşa. Şunu unutma sakın. Senin gibi olanlar bir gün mutlaka kavuşur hak ettiğine. Evet arkadaşlar, masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 tane elma düşmüş. Üçü de bu masalı dinleyen sevimli çocukların olmuş. Şimdi bu masalda eşek ne diyor? Diyor ki arkadaşlık, dostluk parayla ölçülmemeli. Yani bizler de arkadaşlarımızın durumlarına göre onları seçmiyoruz değil mi çocuklar? Yani bir arkadaşımız zengin, fakir olur hiç fark etmez. Onun için önemli olan tek şey içindeki sevgi ve saygı. Önemli olan dostluk. Sizler de isterseniz bu masalla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve sizin de dinlemek istediğiniz masal varsa istekte bulunabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.